Merhaba arkadaşlar, bir önceki videomuzda mantık konusuna giriş yaptık. Önerme tanımını verdik. Bağlaçlardan da ve bağlacını işledik. Bu videoda ise veya ve ya da bağlacını işleyeceğiz. Bir önceki videomuzda en son veya bağlacından bahsetmiştik. Şimdi veya bağlacıyla devam edeceğiz. Veya bağlacının gösterimi bu şekilde arkadaşlar. P ve Q diyerek tüm durumları yazıyorum. Doğruluk tablosuna 1, 1, 0, 0. Bir de bu düzende yazıyorum ki sonuçlar hep benzer gelsin arkadaşlar. Tanıyalım diye düzenimizi lütfen böyle yapınız. P veya Q nedir? Ve bağlacında demiştik ki işte Ahmet ve Ayşe gelsin dediğimizde ki bu cümleler önerme falan değil arkadaşlar. Yani sadece daha iyi anlayalım, aklımıza getirebilelim diye yapıyoruz bunu. Ahmet ve Ayşe gelsin dediğimde benim istediğim şey ikisinin birden gelmesidir. V dedim değil mi? Ahmet veya Ayşe gelsin dediğimde kastettiğim şey, yani veya ile aynı anlamı ne geliyor onu da söyleyelim. En az biri anlamına gelir veya. Ahmet veya Ayşe gelsin, ikisi de gelmiş olur. Ne dedim? Bak en az biri anlamında. 1 veya 0 da 1 o zaman, 0 veya 1 de 1. Sadece bak ikisinin birden gelmediği durumu istemiyorum. Bir taraftan sonuçları analiz ettiğimde sonucun 0 çıkması için 0 veya 0 olması gerekiyor. Yani iki bileşenin de 0 olduğu durumda sonuç 0 gelecek. Bir başka şekilde bakarsam da veya da 1 gördüğüm an cevap 1'dir. Herhangi biri ya bu taraf ya bu taraf fark etmez. 1 olduğu anda sonuç 1'e denktir arkadaşlar. Tek kuvvet özelliği var mı dediğimde ne yapıyorduk? Kendisiyle işleme sokuyorduk. V'de mesela vardı V bağlacında. Veya da var mı? Anlayalım. P 1 olduğunda 1 veya 1, 1 çıkıyor. 0 olduğunda 0 veya 0, 0 çıkıyor. Yani P ne ise cevap odur diyorum. O halde P dedim. P veya P'nin değili. Bunu az sonra söyleyeyim. P ilk önce değişme özelliği var mı? P veya Q. Q veya P'ye denk mi? P veya Q, Q veya P'ye denk mi? Denk. Yani değişme özelliği var mı soruyorum değil mi şu anda? Bakın 1 veya 0 yer değiştirdim. 0 veya 1. Sonuç değişmiş mi arkadaşlar? Her türlü 1 çıkmış değil mi sonuç? O halde ne diyoruz? Değişme özelliği vardır. Bu yukarıdakinin adı tek kuvvetli, onu bir yazalım. Bir de birleşme özelliği konuşmuştuk. Ve bağlacında bunu uzun uzadıya anlatmıştık. Orada tablo yaptım değil mi? 8 satırlı bir tablo olacak tabii. Çünkü 3 tane önermenin 8 durumu vardı. Biz burada ne diyeceğiz artık? O tablodan yararlanabilirsiniz. Kendiniz mutlaka deneyiniz diyelim. Biz bunun birleşme özelliği olduğunu söyleyeceğiz. Tabii bu haliyle değil. Birleşme özelliği nasıl sınanıyor?
Sıralama olarak aynı şekilde yazdım. P veya Q veya R, P veya Q veya R. Ama burada söz gelimi P veya Q'ya öncelik verdim parantezde. Diğerinde Q veya R'ye öncelik verdim. Sonuç aynı geliyor mu? Geliyor arkadaşlar mutlaka ama siz de deneyin. Kendinizi geliştirmiş olursunuz. Mutlaka kendiniz tecrübe etmelisiniz. Başka şimdi P veya P'nin değerini diyebiliriz. P veya 1, P veya 0. Bunlar nedir bakalım. P veya P'nin değil. Aslında şu ikisi hemen anlaşılıyor ki cevap 1'dir. Neden? Veya'ya 1 gelirse sonuç 1 dedik. P veya P'nin değilinden. Şimdi bir önermenin iki durumu yok muydu? Ya 1 ya 0 değil miydi? 1 ise değili 0, 0 ise değili 1. Yani P veya P'nin değilinden herhangi biri 1 olacak kesin. O halde cevap 1'dir. P veya 1 de dolayısıyla 1'dir. Hatta 1 için şunu diyebilir miyiz? 1 veya da nedir? Yutan elemandır arkadaşlar. Yutan eleman. Yani 1'i gördüyse veya cevap kesinlikle 1 oluyor diyebilirim. P veya 0. Bir de bunu konuşalım. Mesela P1 olursa 1 veya 0, P'ye 1 dediğimde sonuç 1 veya 0'dan 1 geldi. P'ye 0 dersem 0 veya 0'dan sonuç 0 geldi. P ne olmuşsa cevapta o olduğuna göre buna P diyebilirim. O halde burada da şu cümleyi kursak mı? 0 veya da bakın hiçbir şey değiştirememiş gördüğünüz gibi değil mi? Etkisiz elemandır diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi V'yi işledik, veya'yı işledik. V'nin veya üzerine dağılma özelliğini görelim. V'nin veya üzerine mesela P, V, Q veya R dedim diyelim. Bakın şöyle nasıl ki çarpmanın toplum üzerine dağılması var ve bu artık aklımıza yatmışsa bu da aynı şekilde olacaktır. P ve Q, P ve Q veya P ve R dedik. Dağıldı. Bakın bazen soru dağınık halde verir. Sizin bu şekilde toparlamanız gerekebilir. Nasıl fark edeceksiniz? Mesela şurayı kapatalım. Şurayı görmeyelim bir. Öyle bir şey olmuyor. Şöyle yapalım. Şunu seçtim. Bakın. P ortak mı? Ortak.
V var içlerinde aynı şekilde. Yani bu dağıtılmış. Bunu seziyoruz. P, tekrar diyorum ki P ve V ikinci bileşenlerini de veya ile bağlıyorum. Q veya R. Bakın dağıttığımızda aynı şeyin geldiğini görüyor olmalıyız. Tabi V'nin V'ye dağılması varsa veya'nın da V üzerine dağılması da vardır. P veya Q ve P veya R diyebiliriz. Bunu da bu şekilde söylemiş olalım. De Morgan özelliğinden de bahsedelim arkadaşlar. De Morgan P veya Q şeklinde bir bileşik önermenin değilini bize sorduklarında bununla aynı olan şeyi söyleyeceğiz. Değil içeriye dağılabiliyor. Yani P ve Q'nun üstüne geliyor. P'nin değili, ancak bak burada V var değil mi? Veya Q'nun değili. P veya Q içinde durum bak aynı. P'nin değili ve Q'nun değili. Ne? Şüphe mi ettiniz? Şüphe ettiyseniz hemen ne yapmalısınız? Herhangi birini mesela doğruluk tablosuyla çalışalım. P, Q dedik. 1, 1, 0, 0, 1, 0, 1, 0 dedik. P ve Q'yu oluşturalım hemen. P ve Q neydi V? 1, 1 ise 1, gerisi 0 mıydı? Şimdi değilini P ve Q'nun değili 0, 1, 1, 1 değil mi? Bunun değili. Hemen dedim ki bak bir tarafta bunu bulduk. Dursun. Eşitliğin solu tamam. P'nin değili Q'nun değilini veya ile bağlayacağız. Öncelikle ne lazım? P'nin değili ve Q'nun değili lazım. P 1 1 0 0. O zaman P'nin değili 0 0 1 1. Q 1 0 1 0. O zaman değili 0 1 0 1. Değil mi? Şimdi bunu P'nin değili veya Q'nun değili diyerek çalışalım. 0 veya 0 0. 0 veya 1 veya da 1 olunca ne oluyor? Her türlü 1 değil mi? 1. Bak 1 1. Bir de böyle bulduk. Gördünüz mü arkadaşlar? Aynı şey değil mi? Tamamıyla aynı geldi. Denk olduğunu söyleyebiliriz. Lütfen siz de ikinciyi bu şekilde çalışın. Bir örnek yazalım. Hemen bakıyoruz. Diyelim ki P'nin değili ve Q. Şöyle parantez yapmışım. Kapattım. Veya P'nin değilinin değili.
neye denktir? Şimdi hem De Morgan var değil mi? İçeriden başlayalım. Dışarıdan da başlayabiliriz aslında. Bu değili içeri dağıtabiliriz. O da olabilir. Hiç fark etmeyecektir. İkinci dediğim daha mantıklı geldi sonradan. Bu değili içeri dağıtmak istiyorum. O zaman bu birinci bileşen, bu ikinci bileşen, öyle değil mi? Değili içeri dağıttım. Söylemedik ama değil, belki de ilk videoda söyledik. P'nin değilinin değili kendisiydi değil mi? Gözükmeyebilir. Şöyle alayım. P'nin değilinin değili kendisidir. Şimdi değili içeri dağıt, özür, şu değili dağıtıyorduk. Bu değili dağıttık. Değilin değili kendisi dedik. Yani bu değil gitti. P'nin değili ve Q. Veya V'ye dönüştü. P'nin değilinin değili yine ne oldu? P. Bakın arkadaşlar. Biz dedik mi değişme özelliği var? Dedik. Dedik mi birleşme özelliği var? Evet. O zaman lütfen parantezleri kaldır ve istediğinle istediğini önce işleme sok. Parantezleri niye kaldırabiliyorum? Bağlaç aynı bağlaç. İkisi de V bağlacı. Biri V, biri veya olsaydı ne yapacaktım o zaman da? Dağılma özelliğini kullanacaktım. Şimdi sadece ne yapıyorum? Parantezleri kaldırıp bakıyorum burada P'nin değili var. Q, P. Ben bunu ilk önce şöyle kaldırdım parantezi. Ve dedim ki şunla şu. Q ile bunun yerini değiştiriyorum. Q ve P'nin değili ve P. Ve biz bunu biliyoruz. P'nin değili ve P. V'de ne oluyordu? Biri 0 olduğu an sonuç 0'dı değil mi? V bağlacında. O zaman P'nin değili ya da P'den biri 0, biri 1 kesin. O zaman bu 0 gelmiş oldu. V bağlacına 0 girdi mi? O zaman Q ve 0 her türlü nedir? 0. İkinci olarak hadi onu da söyleyelim. İkinci yol olarak söyleyelim. Dışarıdaki en son ilgilenelim. İlk önce içeriden başlayalım dedik. Bu değili içeri dağıttık. P veya Q'nun değili veya P'nin değili dışarıda değil var. Bakın yine veya veya. P pardon Q'yu buraya yazalım ilk önce. Bununla yer değiştiriyorum arkadaşlar. Veya P veya P'nin değili dışarıda değil var. Bak veya bağlacında P veya P'nin değilini gördün. Biri 1 mi kesin bunun? 1. Veya da 1 bulaştığı zaman sonuç ne olacak? Q veya 1 her türlü 1 gelecek. Dışarıda ne var? Değil var. 1'in değili 0. Tabii ki de aynı sonucu bulduk. Bu bizi şaşırtmadı diyebiliriz. Bir örnek daha yapalım. Daha doğrusu bir örnekle bir özellik gösterelim. Biz onu örnek adı altında söyleyelim hadi. Mesela P ve P veya Q'yu en sade halini bulunuz dedim. Siz de direkt başladınız, dağıtma işlemini yaptınız. İşte P ve P Veya P ve Q. Süper. P ve P tek kuvvetten P yazılabilir. Veya P ve Q. Hayda. 3 yani hiç daha sade bir şey elde etmedim. Dedim bir daha dağıtalım hadi. Dağıttık. P veya Q. Tabii şunlar bunları denktir diyerek devam etmek de gerekiyor değil mi? P veya P, pardon Q demişim değil mi? P veya P veya P ve P veya Q. Ne oldu şimdi? P veya P nedir? Tek kuvvetten P'dir. Ve P veya Q. Arkadaşlar biri bize dalga geçiyor. Bakın P ve P veya Q'dan yola çıktık. Yine aynı yere geldik. Hiç sade bir şey elde etmedik. Ne yapacağız? Bir iki yoldan ben bunu size çözeyim. İlk olarak doğruluk tablosuna başvurmalısınız derim. 1, 1, 0, 0, 1, 0, 1, 0. P veya Q'yu elde edelim. Neydi? 1, 1, 1, 0. Bize sorulan ne? P ve P veya Q. Yani P, P veya Q'yu V bağlacıyla bağlayacağız. 1 ve 1, 1. 1 ve 1, 1. 0 ve 1, 0. 0 ve 0, 0. Ben size sürekli aynı sıralamayla yazın derken neyi kastettim? Bak şimdi çıkan sonucu tanıdınız mı? 1, 1, 0, 0'ı biz nerede söylüyoruz? Bak P bağlacı. Direkt P. Bu çok ilginç oldu. Bak neymiş? P ve P veya Q'nun sonucu ne geldi arkadaşlar? P geldi. Bu bir özellik aslında. Adı soğurma. Bazılarına göre absorbe. Aynı anlamda kullanılıyor zaten. Soğurma ya da absorbe özelliği diyebilirsiniz. Bunun bir tanesi daha var. P veya P ve Q olursa da yine cevap P'dir diyeceksiniz. Peki neden P? Biz bunu nasıl fark edeceğiz? Bir kere dışarıda V içeride veya ya da tam tersi olduğu durumda aynı önerme kullanılıyorsa cevap o önerme arkadaşlar. Yani dedi ki biri P veya Q'nun değili işte V, R veya P veya Q'nun değili dedi. Böyle bir şey yazmış bize. Bak şu aynısı içeride var mı? Var. Bunlar değişme özelliği sağlarlar. Burada da yazabilirdim bunu. Daha karmaşık gözüksün diye, daha zor gözüksün diye uğraşıyorum.
Aynısı hem burada hem burada var. Dışarıda V varken içeride veya var. O zaman iki kere yazılan cevaptır. Yani cevap P veya Q'nun değildir dersiniz pratik biçimde. Mesela bu 3 tane değil mi? Bunu doğruluk tablosu yaparsan 8 satır oluşacak. Çok çok daha zaman alıcı bir şey olacak. Ben bir söz verdim yukarıda, dedim ki 2-3 şekilde çözeyim dedim. Hadi bir de diğeriyle çözeyim. Örneğimiz P ve P veya Q'nun en sade halini bulunuzdu. İkinci yol diyelim. Şurası yeter herhalde bana. İkinci yol P ve P veya Q'yu arıyorduk. Biz bunun P olduğunu öğrendik. Şimdi farklı bir yol yapalım. Arkadaşlar burada P'nin yanına ben şu veya'ya, bu da yanına veya bir şey yazacağım ama sonuç yine P gelmek zorunda değil mi? Burası P çünkü burada P yazıyor. Ben buraya yine P yaptıracak bir şey yazacağım. P veya ne dersem hala P olur. Veya da kim etkisizdi? 0. P veya 0 ve P veya Q dedim. Böyle yazmamın bana karı nedir? İki tane P var mı? Var. Ben size az önce dağılma özelliğinde arkadaşlar dağıtılmış halini verebilirler. Toparlamamız gerekebilir demiştim. Hadi toparlayalım. P'yi dışarı aldım. Veya mı var yanında? İkinci bileşenler 0 Q. Bunu V ile bağlıyorum. 0 ve Q. Şöyle göz ucu da sağlamasını yapıyorum. Bak P veya 0 ve P veya Q. Değil mi? Şimdi ben bunu yerine böyle yazmamın sorunun bak devamını nasıl getirdiğini görüyor musunuz? 0 ve Q neydi? 0 ve Q. 0. P veya 0 veya da 0 etkisizdi. P. Bakın. Daha yaratıcı bir çözüm. Belki biraz daha düşünmesi zordur ama bu da ikinci bir yol olarak aklımıza bulunsun arkadaşlar. Şimdi artık ya da bağlacında çalışalım. Sonrasındaki videolarda koşullu önermeyle devam edelim arkadaşlar. Ya da bağlacı diyelim son. Bu videonun sonu. Ya da gösterimi veya gibi olup altına tak çizgi çektim ya da oldu. Bunu da doğruluk tablosuyla gösterimini yapalım. Yine bak standart 1 1 0 0 1 0 1 0 P ya da Q nedir? Bunu da Türkçeden düşünebilir miyim? 1 ya da 1. Ahmet ya da Ayşe gelsin. Bak ya da veya gibi değil bak ya da daha keskin. Ahmet ya da Ayşe. İkisi gelmişse ben birini dedim. Yani ya da şu şöyle diyebilir miyiz? Ya da Sadece. Sadece biriniz, yani biriniz anlamında. O zaman 1 ya da 1'i istemiyorum ben. Birinizi istiyor. 1 ya da 0 olur. 0 ya da 1 olur. 0 ya da 0 yine olmaz arkadaşlar. P ya da Q. Hemen bir de sonuç analizi yapalım. Sonucun 0 çıktığı durumlarda biz P ya da P ve Q'nun P ile Q'nun aynı doğruluk değerine sahip olduğunu söyleyebiliriz. Yani biri bize dedi ki P ya da Q'nun 0 olduğunu söyledi diyelim. Hemen ne diyeceksiniz? İkisi de 0'dır ya da ikisi de 1'dir. Aynı doğruluk değerine sahiptir. O zaman hatta şöyle gösterilir. Bak, P ile Q denktir. P ya da Q eğer 1 gelmişse şunu söyleyebilir miyiz? P Q'nun değiline denktir diyebilirsiniz. Bunlar da sonuçtan yaptığımız çıkarımlar olsun. Peki yine sınayalım. Tek kuvvet özelliği var mı? P ya da P, P midir? Hemen düşünüyorum. 1 ya da 1 ne çıktı? 0. 0 ya da 0 yine 0. O halde bunun sonucu her türlü 0. Tek kuvvet özelliği yok. Sonuç P çıksaydı vardı değil mi? Peki değişme özelliği var mı? Yani P ya da Q, Q ya da P ile aynı mı? Bakın 1 ya da 0, 0 ya da 1. İkisinin sonucu aynı gelmiş. O halde değişme özelliği vardır. Arkadaşlar yine birleşme özelliğini lütfen çalışın. Birleşme özelliği vardır diyoruz. Şöyle bunu tercih ettim. Bunu tercih edeyim. Vardır birleşme özelliği. Lütfen bakınız. Biz P ya da 1 nedir ona bakalım. P ya da 0 nedir ona bakalım. P ya da P'nin değili nedir ona bakalım. P ya da 1. P1 olduğu durumda P1 iken 1 ya da 1 0 değil mi? Aynı olunca 0. 0 ya da 1 1. Bakın P1 iken cevap 0 geldi. P'ye 0 dedim, cevap 1 geldi. Cevap P'nin değili geldi sürekli. 1 ya da P1 iken cevap 1 ya da 0'dan 1 geldi. P 0 iken 0 ya da 0'dan ne geldi? 0 geldi. P'ye ne dediysem cevap O oldu değil mi? O zaman buna da P dedik. Yani bak P ya da 1 P'nin değiliyken P ya da 0 P'dir dedik. P ya da P'nin değili. Biz zaten ne dedik? Bunlar zıtlarsa doğrudur dedik. P ya da P'nin değili doğruluk değerleri zıttır değil mi? O halde sonuç 1 gelecektir diyebiliriz. Başka şöyle bir gözlemliyorum. Neler söyleyebiliriz? P ya da Q'nun değilinin P ya da Q'nun değilinin nelere denk olduğunu çalışacağız bir de. Yani hatta şöyle söyleyeyim, gösteriniz diyelim daha iyi olur. P'nin değili ya da Q P ya da Q'nun değiline denk olduğunu gösterelim. Neyle göstereceğiz? Doğruluk tablosuyla mı göstereceğiz? Hemen başladım o zaman. P, Q dedik 1, 1, 0, 0, 1, 0, 1, 0. P ya da Q'yu biliyoruz. Neydi? Aynısı 0, zıtsa 1. O zaman değili yer çok kaplamasın diye bunu değiştiriyorum. Terslerini yazacağım. 1, 0, 0, 1 yazacağım. 1, 0, 0, 1. P'nin değili lazım olacak arkadaşlar. Bu arada şuna kıyaslayacağımız şeylerden birisi elde edildiği için dikdörtgen içine aldım. P'nin değili 0, 0, 1, 1. P'nin değili Q'ya ya da yap ile bağlayacaktım. P'nin değili ile Q. 0 ya da 1. Bak zıtsa 1. Aynıysa 0. 0, 1, 1. 0, 0, 0. 1, 1, 0. 1, 0. Yine zıt olduğu için 1. Aldık. Şu anda mesela ikisi gerçekten denk geldi. Bir de P'nin ile P ya da Q'nun değerine bakacağım. O halde Q'nun değerini bir elde edelim. Q burada değili 0, 1, 0, 1 olacaktır. 0, 1, 0, 1. P ya da Q'nun değeri diyorum. Yani bununla P'ye bakacağım. 1, 0, 1, 1, 1, 0, 0, 0, 0, 0, 1, 1 geldi. Diğeri de bu. Evet. Gördüğünüz gibi üçü de birbirine denk geldi diyebiliriz arkadaşlar. Üçü de aynı çıktı. Bu da aklımızda bulunsun. Bunun dışında bir örnek tasarlayalım hemen. Diyelim ki arkadaşlar P ya da Q 0 olduğuna göre diyelim. Olduğuna göre P ve Q veya P'nin değili veya Q doğruluk değerini bulunuz. Bileşik önermesinin doğruluk değeri diyelim kısaca. Şimdi biz yukarıdan ne tür bir çıkarım yapabiliriz? P ya da Q sıfırsa bunlar birbirine arkadaşlar denkse değil mi? Yani ya ikisi de 1 ya ikisi de 0. O zaman ben buradaki Q'ların hepsini kaldırıp yerine P yazabilirim. Yani ben bu soruyu şöyle yazabilirim. P veya P, pardon P ve P veya P'nin değili veya Q'yu kaldırdım yine P yazdım. Bak tek kuvvetten sen P'sin. Değiliyle veya'ya girince 1 oluyordu çünkü bunlardan herhangi biri 1 olmak zorunda olacaktı. Veya'ya 1 girdiği an cevap 1'di. Burası da 1. Bu P, bu 1, arada veya var. Yine 1 gördüğüm için veya da cevap 1'dir dedim arkadaşlar.
Evet, bu ve bağlacı bir önceki videoda, bunda veya ve ya da bağlacını konuştuk. Üzerine özellikleri konuştuk. Umarım anlaşılmıştır arkadaşlar. Diğer videomuzda koşullu önerme ve çift yönlü koşullu önerme diyeceğiz. Görüşmek üzere, iyi çalışmalar.